Ay. O gün ne arıyorsun sen burada?
Seni arıyorum.
Niye?
Sana bir teklifim var.
Evet, nedir?
Duyduğuma göre bir roman taslağın varmış.
Evet de sen bunu nereden biliyorsun?
Her yerde elim kolum var diyelim ha. Kapı kapı dolaşıp bu kitabı bastırmak istiyormuşsun ama okutacak kimseyi bulamamışsın.
Sadede gelelim mi?
Diyorum ki bu kitabı bir telefonla bastırabilirim.
Sen bana niye iyilik yapıyorsun ki?
Çünkü bu iyiliğin karşılığını istiyorum. Ben böyle bir adamım. Çok çıkarcıyım.
Tamam. Ne istiyorsun?
Ne istiyorum? İstediğimde geldi. Sadece doğru zamanda doğru yerde olmamı sağla. Ayrıntıları konuşuruz.
Hoş geldin tatlım.
O gün sen ne yapıyorsun burada?
Galiba geleceğini hissettim. <laughs> Ee, bir kahve içiyordum da tesadüfen Ayşenur'u gördüm. Neyse benim çok acelem var. Gitmem gerekiyor. Sizin de kız kıza konuşacaklarınız vardır ha. Görüşürüz. Görüşürüz.
Gel tatlım.
Selam.
Selamlar. Ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misin sen?
Ne oldu?
Ne oldu sana?
Hı?
Bir şey oldu. Tabii bir şey oldu.
Ne oldu?
Babam.
Tamam bak, e, anlatmak istemiyorsan şu an anlatmak zorunda değilsin. Biz her zaman senin yanındayız. Sen de bunu biliyorsun, değil mi?
Yani o kadar çok şey oldu ki ben nereden başlayacağımı bilmiyorum ki Gökçe. Ben... Babam bana tokat attı.
Ne?
Ne?
Evet, babam bana tokat attı.
Nasıl olur ya böyle bir şey?
Çetin amca. Çetin amca neden böyle bir şey yapsın ki?
Suçlunun yanında olmadığım için. Suçsuzu savunduğum için. Çünkü ben Ali'yi savundum. O yüzden babam da geldi bana tokat attı.
O ne demek öyle ya?
Hayır bir de etmezmiş gibi bu yaşımda ev hapsi aldım ya. Ev hapsi ne demek? Kaç yaşındayım ben?
Ah tatlım benim.
Tamam. Tamam ağlama lütfen. Ağlama hadi.
Anlayacağınız bugün ben babamdan değil babamın şaşan adaletinden tokat yemiş oldum ilk defa.